Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere marş otomatiği nasıl çalışır, nasıl sökülür, bunun tamiri nasıl yapılır onlardan bahsedeceğim. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, marş dinamolarımızın üzerinde olan marş otomatiği denilen parça bu arkadaşlar. Şu şekilde bir yapısı var. İçerisinde bir adet piston, pistonun dışında bir adet yay, alt kısımda bir adet bobin sargısı bulunan röle diyebiliriz biz buna. Çünkü şu şekilde arkadaşlar mantığı. Siz şuradaki kısımdan kontaktan anahtarı çevirdiğiniz zaman, buradaki kısımdan elektrik verdiğiniz zaman bunun içerisindeki sargılar şu pistonu aşağıya çekiyor. Aşağıya çektikten sonra bu uçtaki elektrik akımı bu taraftaki uç ile birleşip marş dinamomuza ilk hareketi vermemizi sağlıyor. Bu pistonun da arkadaşlar iç kısmında şurada videoda biraz karanlık gözüküyor ama şurada bir tane switch tarzı bir buton var arkadaşlar. Bu piston bunun içerisinde aşağı çektiği zaman bakın, yani aşağıdaki içerideki butonu bastırıyor. Bu otomatiğimizin sökülmesi de şu şekilde. Bir tane burada, bir tane de burada olmak üzere iki adet yıldız tornavida ile sökülen vidası var. Bunları söküyoruz. Bu iki adet vidayı söktükten sonra şuradaki lehimi, şu kısımdaki lehimi eritip bir lehim havyası vasıtasıyla bu kısımdaki lehimi eritip bunu yukarıya doğru çıkartıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunun sökülmesi bu kadar basit. Şu alt kısımda da bir saniye, şurada da var.
Normalde şuradaki telin olmaması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü şaseyi bu gövdeden alması lazım. Ama bu otomatiğin şekli biraz farklı sanırım. Diğer söktüğüm otomatiklerde bu şekilde değildi. Bu biraz farklı. Ama önemli değil. Siz her iki şekilde de buradaki lehimleri sökerek yapabilirsiniz. Evet, dediğim gibi oradaki o telin olmaması gerekiyor. Normalde şuradan gövdeden alıyor şaseyi gördüğünüz gibi. Ama bunu yukarıya neden lehimlemişler onu bilmiyorum. Daha önce muhtemelen sökülmüş galiba bu. Ya da o şekilde yapmışlar. Arkadaşlar iç yapısı bahsetmiş olduğum şu içerideki gördüğünüz gibi boşluk. Yani şu buradaki parçaya geliyor. Bu da bu şekilde. Siz kontaktan elektriği verdiğiniz zaman bu piston içeride buna bastırıyor arkadaşlar. Şu parçaya bastırıyor. Bu parçaya bastırdığı zaman da şu şekilde, yani şu şekilde şuradaki iki tane kutbu birbirine birleştiriyor. Gördüğünüz gibi bu kutuplar ark yapmışlar. Şu kısımlar ark yapmışlar. Bu marşınızın arada vurup arada vurmamasını, yani arada çalışıp arada çalışmamasını sağlar. Bunun da basit bir çözümü var. Bunu bu şekilde söktükten sonra şu plastik parçayı buradan çıkartıp yayı ve alttaki contayı çıkarttıktan sonra şu malzemeyi tersine çevirip şu şekilde takmak. Yani bu şekilde değil de şuradaki metal parça bu şekilde gelecek. Böylece bu sağlam temiz olan yüzeyler buralara temas edecek ve buraları da zımparayla düzelttiğiniz zaman bu otomatiğin tekrar çalışır hale gelmesini sağlamış olacaksınız. Şimdi geri toplarken de aynı şekilde alt kısımdaki yayını takıyorsunuz. Malzemeyi bu şekilde buraya koyuyorsunuz. Şu deliklerini bir açalım.
Şu kısma da şu şekilde lehim teliyle, pardon, lehim aletiyle bastırdığınız zaman buradan gördüğünüz gibi şu içerisinin deliği açılıyor. Bunu çıkartıyorsunuz. Şöyle bir ufak deneme yapacağım. Evet. Pistonu deneyeceğim. Gördüğünüz gibi elektrik verdiğimiz zaman bu pistonu çekiyor. Bunun normalde burada olması gerekiyor ama yukarıya vermişler. Çok da önemli değil. Biz bunu tekrar şasiye vereceğim ben. Ya da şöyle yapacağım. Şu şekilde bu iki teli birbirine lehimleyeceğim. Çünkü o şekilde olması gerekiyor. Burada bobin uçları artı geliyor. Bu kısım eksi olması lazım.
Şimdi tamam. Tekrar bir denemesini yapalım. Evet. Şu şekilde bir deneyelim. Bayağı sağlam bir şekilde bayağı bir zorluyor elimizi. Bağlantısı tamam. Tekrar şuradaki uca geçireceğiz. Tabi şunu yaparken şunu göstereyim. Şu kısmı sökmeyi göstereyim arkadaşlar. İnce bir tornavida yardımıyla sökmüşken bunu da çevirelim. Tekrar sökme gereği duymayalım. İnce bir tornavida yardımıyla şunu şuradaki tırnakları şuradan açıp yukarıya doğru biraz bastıracaksınız. Yani bunu sökerken biraz zorlamanız gerekiyor. Ama çok da zorlamamaya özen gösterin. Çünkü kırabilirsiniz parçayı. Buradaki amaç şu parçayı, evet, şu plastik parçayı yerinden çıkartmak. Zaten plastik parçayı çıkarttıktan sonra gördüğünüz gibi elinize geliyor. Şu şekilde tersine çevirip tekrar geri takıp topladığınız zaman evet, gördüğünüz gibi bunun da tamiratı bu şekilde. Burası tersine çevirdik. Şimdi şu uç kısımlara da bir ufak falçatayla hafifçe arkını temizleyelim. Zaten çok fazla bir ark yapmamış. Ama biz gene de Elimde zımpara olmadığı için şu an zımparalayamıyorum bunu. Şöyle kabaca üstten bir oksitini falçatayı zımpara gibi kullanarak temizliyorum. Evet. Şimdi tekrar otomatiğimizi geri topluyoruz. Bir dakika. Bu şekilde topladıktan sonra kenar vidalarını takıp en son soketin olduğu kısmı lehimleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi son olarak şu kenar vidalarını da lehimledikten sonra buradaki işimiz otomatikle, pardon kenar vidalarını diyorum. Şuradaki kontaktan gelen marş kablomuzun girdiği soketi de lehimledikten sonra bu otomatikle işimiz bitiyor. İşlem bu kadar arkadaşlar. Buradaki ve bu kısımdaki vidayı söküp şuradaki lehimi çıkarttıktan sonra bunu zaten dışarı alabiliyorsunuz. Şimdi bir de şu şekilde deneyelim. Bakalım otomatiğimizin gördüğünüz gibi şasiyi aldırabilsek. Evet.
Gayet sağlıklı bir şekilde otomatiğimizi çekip bırakıyor. Bu otomatiğimizi de tamirini yapmış olduk. Siz de eğer otomatiğiniz değişecek dedikleri zamanda sökme imkanınız varsa şu parçayı evinizde eğer gerekli alet edevatınız varsa, yani ihtiyacınız olan bir adet yıldız tornavida veya şuradaki vidaların durumuna göre düz de olabilir ama genelde yıldız. Bir adet yıldız tornavida, bir tane lehim aleti, lehim havyası ve lehim teli. Bu parçaları çıkartın. Gösterdiğim o plastik parçayı söküp içerisindeki metal plakayı tersine çevirin. Ve alt kısımda şu somunların başlarını zımparayla zımparaladıktan sonra tekrar bu otomatiğinizi toplayıp araç üzerinde deneyebilirsiniz. Eğer içerisindeki sargı bobinleri yanmadıysa ve biraz önceki şu gösterdiğim gibi bu şekilde sağlıklı bir şekilde güçlü bir vaziyette şunu çekiyorsa, eğer bunu güçlü bir vaziyette çekiyorsa sizin marş otomatiğinizin muhtemelen bu alt kısımdaki bu vidaların başları ark yapıyor. Bu yüzden marşınız bazen siz vuruyorsunuz, çat sesini duyuyorsunuz ama marş dinamonuz çalışmıyor. Eğer otomatik dedikleri zaman, yani sorununuz otomatiktense bu otomatiği söküp gösterdiğim gibi tamirini yapıp tekrar geri taktıktan sonra başarılı bir şekilde kullanabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşünceye dek arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.